Edinilen bilgiye göre 74 yaşındaki İrfan Tezcan'ın 2 gün önce cezaevinden çıkan torunu evde temizlik yaparken yılbaşından bu yana kayıp olan babaannesinin ayaklarını bahçedeki foseptik çukurunda gördü ve durumu jandarmaya bildirdi. Kadıköy Fatih Mahallesi 76. sokaktaki evde savcılığın yaptığı incelemenin ardından yaşlı kadının cesedi düştüğü tahmin edilen çukurdan Kadıköy Belediyesi'ne ait kepçeyle çıkarıldı. Cesedin çıkarılması sırasında bir itfaiye eri fenalık geçirdi. Cenaze daha sonra ölüm sebebinin tespiti için Bursa Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Kadıköy Belediye Başkanı Hasan Özel, yaşlı kadını yaklaşık 1,5 aydır arıyorduk. Özürlü olan bir çocuğuyla birlikte bu evde yaşıyordu diye konuştu.
1,5 aydan beri arıyoruz. Ama işte dediğim gibi üzücü bir olayla sonuçlandı. İnşallah arkasından başka bir şey çıkmaz. Allah rahmet eylesin, ne diyelim.
Yalnız mı yaşıyor?
Bir de özürlü bir oğlu var. Onunla beraber kalıyordu.
Savcılığın olayla ilgili soruşturması sürüyor.